Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft'ın ikinci bölümünden herkese merhaba. Yani benim adım Yiğit. Öyle işte. <laughs> Ee, bu bölüm bir madene iniş yapayım diyorum. Çok daha güzel olur, çok da iyi olacak şimdi. Evet, evim böyle siktir boktan bir şeydi. Bir ilk önce hazırlanayım maden için. Bunlar bende kalsın, lazım olur. Bu dörtleri alayım. Kalsın. Aa, onlar pişsin. Şimdicik. Şöyle. Böyle üç tane pickaxe yaptık. Hmm, kömür, kömür. Burada. Kömür pek yok. Evet. Azıcık taş toplamam lazım. Ha. Ha, orayı bozmayayım şimdi. Şuradan toplayayım. Hem şurada kömür de var, onu da alırım. Bit artık hadi. Taşımı da toplayayım. Şunları da alayım. Şimdi bu kömürler kalsın. Zaten daha bulurum da. Odun. Bunu da alayım. Bunlar lazım olacak gibi duruyor.
Tamam. Bu gravel'ları koy ya. Gitmeye hazırız. Artık. Şuradan gideceğim. Buraya baktım. Bayağı bir aşağı doğru iniyor. Şu şekil. Tabii ne kadar büyük hiç bilmiyorum. Az siktir. Allah. Sana harcayacak torşum yok. Maden. Nereden girebilirim? Ah. Fareye bir şey olmuş galiba. Yine bir de şuralara bakayım ya. Olmadı oradan kazmaya devam edeceğim. Yapacak başka bir şey yok. Selam zombi bey. Şimdi ben ilk videomu upload ediyorum şu an YouTube'dan. Bayağı bir uzun sürüyor gerçekten. Hatta render olması bir üç saatimi aldı. Ben onu render etmeye böyle saat ne var? Saat iki gibi başladım. Sabah altıda bitti. dört saat. Aynen ya, buradan ineceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Sen iyiyim bari.
Ananı orospu korktum. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım sana ya? Neyse tamam. Bu şekil kazacağım şimdi. Artık F üçe de basayım. Nereye doğru gidersek. Hadi ya. Daha elli ikide. O. O o o. Yes. Şimdicik burayı. Allah'ım ya, gideceğim ben buraya. Çok merak ettim çünkü. Allah'ım yayıl. Yayılma. Yayılma. Lütfen. Neyse. Buradan aşağı doğru gidersem bir şeyler bulabilir. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Demirlerim var. Al bunları. Bunlar para eder. Oh be, çok iyi oldu bu. Ah. Enderman sesi. Lanet olsun. Şuradan da. Oh, demirlere gel. Kömürleri almayacağım.
Um, oh be, bir demir set ikinci bölümden çok iyi olacak. Bu madende uzun süre kalmayı planlıyorum çünkü yanıma ee, belirli miktarda odun aldım yani. Diamond bulana kadar çıkmayabilirim de. Bu İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Allah'ım, onu diamond sandım. Şu suyu kapatayım ben, çok gıcık. Ya buraya neden koyduysam neyse.